Herkese merhabalar, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz bana destek olarak kanalıma abone olup zil sesini açık bırakmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Türkiye'nin sevilen güzel oyuncusu Cemre Baysel'den yepyeni paylaşım geldi. Baysel her defasında güzelliğini ortaya koyacak yepyeni fotoğraflarını Instagram hesabından paylaşıyor. Ben de sizler için Baysel'in en ilginç ve en farklı fotoğraflarını video şeklinde derleyip kanalımda sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.